Baba, gecikeceksin hadi.
Ben hayatım boyunca hiçbir yere geç kalmadım kızım. Manasız telkin sevmem. Bak, burada yulaf yemek için ekstradan beygir gibi efor gösteriyorum. Beni gereksiz şeylerle yorma kızım.
Sen bilirsin.
Bir şey yok.
Evi mahvetti. El Nino kasırgası gibi geldi ve esti mübarek. Ya ben şunu anlamıyorum. Bu bebeğin babası kaçak. Anası da getirip bunu bize bıraktığına göre bir yardım ve yataklık durumu var. E ben koskoca emniyet müdürüyüm. Evde oturuyorum. Bebek bakıyorum. Bir de yulaf yiyorum. Vay anasını arkadaş ya. Çavdar yesem yeridir ya. Oğlum yavaş, yavaş. Evin sigortasının hasarsızlığını bozduracaksın bana be.
Baba, şekerin.
Efendim şekerim? Ne şekeri kızım? Sayenizde bende şeker meker mi kaldı be? Midemde şeker kamışı çıkacak vallahi.
Dedem.
Kartalım, yavru kartalım. Söyle aslanım.
Dondurmam gördün mü?
Ama dondurma öyle bir yerde unutulacak bir şey değil ki yavru kartalım. Dondurma ya elindedir ya da yemişsindir.
Yedim herhalde.
İnşallah. İnşallah yavru kartalım. Ulan ne yaptın ya? Ah be yavru kartalım. Daha iyiydi be. Ulan tek ütülü gömleğim ya. Tek ütülü gömleğim. Yasemin. Yasemin!
Çok şükür olsun. Çok korktum senin için.
Baban nerede?
İçeride.
Araba.
Evin önünde.
İyi güzel. Hadi çık sen.
Aldın mı gönderdiğimi?
Aldım.
Bak gör, koruyacak o seni.
Korur korur biliyorum.
Keşke daha fazlasını yapabilsem.
Yaparsın. Yaparsın biliyorum. Hadi sen çık bakayım.
Acele et.
Sana çok birikti. Toptan ödeyeceğim. Ben diyorum. Vallahi ben diyorum amirim. Senin şeker bu musikiden çıkıyor.
Lan!
Amirim bana sonra istediğin cezayı ver ama bunu yapmam lazım.
Lan aklı evvel. Delirdin mi oğlum sen?
Dediğimi yap.
Ne yapacaksın? Yapmazsan ha? Vuracak mı beni?
Vurmayacağım biliyorsun ama şartların oluşması için bana yardım etmen lazım. Yoksa senin de için rahat etmez.
Ne biçim dekor lan bu? İndir şu silahı şimdi elimden bir kaza çıkacak ha.
Amirim dediğimi yap.
Oğlum amirim dediğimi yap diye bir cümle mi olur lan? Amir bensem sen benim dediğimi yap.
Ölseydim de bugünleri görmeseydim. Çok haklısın. Ama bu sonucu değiştirmiyor dediğimi yap amirim.
Yapmıyorum lan.
Rica ediyorum.
Oğlum rica ederek adam mı kaçırılır be? Bari hiç olmazsa şu işi adabıyla yapın. Her işiniz baştan sağma. İnsan biraz dikkat eder ya.
Ne yapayım?
Ne demek ne yapayım ne bileyim silahla dürt. Tabancanın horozunu kaldır, mermiyi ağzına ver bir şey yap.
Ver silahını.
Ha, şöyle. Nereye?
Burada soruları ben sorarım ihtiyar.
Lan oğlum nereye?
Bu işi bitirme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.